yirmili yaşlarınızdaysanız ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız ben de bilmiyorum. Hey hey hey! Gitme bir yere. Hayatımda her şeyin net bir şekilde belli olduğunu sanıyordum. Babamı kaybedişimle her plan tepetaklak oldu. Yapacak tek bir şey vardı, gerçekten çalışmak. Para getirecek bir işte çalışmak, derslere çalışmak, staj bulmaya çalışmak, en iyi olmaya çalışmak. Alanınızda yetkinliğinizi geliştirecek sınav ve eğitimlere katılın. Sertifikalarınızı toplayın. Katkısı olacağına inandığınız bilgisayar programları öğrenin. Kendinizi yakın hissettiğiniz bir spor dalına yazılın. İlginizi çeken makaleler ve kitaplar okuyun ki her alana yönelik kitap bulmak artık çok kolay. Sizin kendinize iyi gelmenizi engelleyen kim varsa iletişiminizi kesin. Unutmayın ki her şeyde iyi olamıyorsanız bir yerde en iyisi siz olabilirsiniz. Ve emin olun ki sosyal medyada başardığını gördüğünüz insanların yüzde doksan dokuzu hala bilinmezliklerle dolu o çıkmazda. Benim hikayeme tanık olmak ve benimle birlikte öğrenmek için beni takip edin.